Bozo, Armut, Püskül, Kadife. Kalkma kızım ya. Ne güzel yatmışsın güneşe, kalkma. Dürtme kız beni. Dur bozoyu, bozoyu çekiyorum bir dakika. Bozo, güneşe bulmuşsun güneşi. İhtiyar aslanım benim. İyi misin? Keyfin iyi mi? Acıktın mı? Sana torpil geçeyim mi Bozo biraz? Kardeşlerinden önce sana ayrı yemek vereyim mi biraz? Hadi bakalım. Püskül. Çok güzelsin. Biblo gibisin vallahi. Aslan oğlum benim. Sinek kondu burnuna. Burnuna sinek kondu bak. Burnuna sinek kondu. Ha, gitti. Aslanlar. Suya mı geldin kızım? Susadın mı? Kızım. Güzel gözlü kadife. İç suyunu sen. Bakalım kardeşlerin ne yapıyor? Sır. Destan. Güzel kızlarım benim. Günaydın. Siz de güneşi bulmuşsunuz. Siz de güneşi bulmuşsunuz ikiniz. Analı kızlı. Destan. Güzel kızım benim. Hadi herkese günaydın. Herkese günaydın.
Gel Mesto. Gel buradayım kızım. Gel benim güzel kızım. Beğendin mi? Dur. Al bakalım. Niye ısırıyor kız beni? Al. Al bunu. Dur, dur, dur. Kıskanma, benek var arkanda. Al beni. Çok güzel değil mi? Kaç. Boro gel. Al Boro. Al Boro. Bir. Son dört tane kaldı. İki. Sen çocuk olduğun için torpillisin. Sana iki tane. Şunları da sen yala bakalım. Bitti. Öpebilir miyim? Gel öpeceğim. Seni de öpeyim mi lan? Bitti. Kağıdı yenmez. Yenmez kağıdı. Zararlı. Hadi. Güne başlayalım. Gidelim bakalım.